Evet sevgili İşimin Uzmanıyım seyircileri, Antalya yerel basın olarak Manavgat'ta bulunan Gaziantep Spot Evkur İşletme sahibi Abdullah Yalvaç ile birlikteyiz. Abdullah Bey merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. İyi. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Öncelikle bizleri burada konuk ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Biz teşekkür ederiz.
Yıllardır profesyonel hizmetler verdiğinizi çok iyi biliyoruz. Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat ondan önce ben değerli seyircilerimize sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum. Abdullah Yalvaç kimdir? Sektöre girişiniz nasıl ve ne zaman başladı?
iki bin yedi yılından bu yana bu sektördeyim.
iki bin. Süper.
He. Ve e, bu caddede olarak Manavgat'ta e, hizmet veriyorum. Ortalama e, on üç on dört yıl falan hizmet verdim bu caddeye.
Süper. Sektöre girişiniz nasıl oldu? Yani bu e, sektörle tanışmanız nasıl oldu?
Sektörle tanışmam aslında eskiden mobilya, e, mobilya işinle uğraşıyordum memlekette.
Sonra ürün çeşitliliği kattınız.
Sonra da buraya geldim. Burada da tekrar böyle spot üzerine, mobilya üzerine çalışan arkadaşları görünce dedik biz de kendimize böyle bir yer yapalım.
Hı hı. Süper.
Öyle bir çalışmamız oldu. Odur budur da gidip geliyoruz.
Devam ediyorsun.
Evet.
Süper. Peki dışarıdan burayı bilmeyen bir müşterimiz geldi. E, ne gibi hizmetler alabilir? Bunlardan bahsedelim halkımıza.
Şöyle söyleyeyim, yani, e, bizdeki hizmet gelir gelmez ilk zaten, e, kendi yani görüyor ürünü.
Hı hı.
Görür görmez de beğendiği ürünü aynı şekilde elemanlarımız var. Elemanlarımızla birlikte nakliyesini yapıyoruz.
Hı hı.
Evine götürüp teslimat, montajını, her şeyini yapıp çıkıp geliyoruz.
Süper.
Yani böyle bir hizmeti, e, çoğu yerde bulamıyorlar.
Hı hı.
Genelde spot üzerine ve mobilya üzerine kururlar. Öbürü, e, ev kur üzerine yapanlar onu yapmıyor genelde.
Hı. Anladım.
E, çünkü bizim kendi ekibimiz var. Kendi aracımız var. Kendi aracımızdan her şeyini tabi sevkiyat elemanlarımız var.
Montajı, sevkiyatını tamamen sizde. Hı hı.
Sevkiyat yani satış olduğu zaman gidip yapıp geliyorlar. Sorun olmuyor.
Süper. Peki e, ürün çeşitleriniz nelerdir? Neler satıyorsunuz?
Biz de genelde beyaz eşya, mobilya ve oturma grupları üzerine çalışıyoruz.
Süper. Yani çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, koltuk.
Tabii tabii beyaz eşya olarak hepsi geçiyor zaten. Beş parça beyaz eşya geçer.
Süper.
Buzdolabı, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, ankastre, televizyon olarak geçer.
Güzel.
Ee, oturma grubu, yatak odası takımları, e, Koltuk takımları
Sadece ikinci el mi yoksa sıfırda var mı?
hayır sıfırda var, ikinci elde var.
Süper.
Yani müşteriye her türlü hizmet verebiliyoruz yani.
<laughs> Güzel.
Sıfır da verebiliyoruz, ikinci el isterse ikinci el de veriyoruz.
E, biliyorsunuz hizmet sektörü çok zor. E, siz de yıllardır başarılı bir hizmet veriyorsunuz aslında bu sektörde.
Evet.
E, bu işin incelikleri nelerdir?
Ya bu işin incelikle dürüst olmak bir.
Evet.
İkincisi müşteriye hizmet bizim için en ön planda.
Karşılıklı güven çok önemli. Evet.
E, memnuniyeti her zaman için biz ön plana alıyoruz. Müşteri memnun oldu mu biz daha çok kazanıyoruz.
Doğru.
Önemli olan o.
Bu sektörde biraz karşılıklı güven çok önemli.
Tabii, tabii.
Çünkü günümüzde hani spot mağazalarına falan bazı, çok fazla güven olmuyor.
Şimdi
Ama e, işini kaliteli yapan kişiler tabii ki de her türlü bütçeye göre ürün bulabiliyor.
evet. Şimdi genelde defolu ürün sattığımızdan dolayı spot yani defolu üründür aslında, anlamı odur spotun yani.
Hı hı. Evet. Evet.
Defolu ürünlerdir. Büyük mağazalardan mesela biz bir kendimizi kıyaslayamazdık. Büyük mağazalardaki fiyat oranından spottaki fiyat oranları yarıdan çok aşağı düşer.
Tabii. Evet.
O zaman müşteri de memnuniyeti burası işte geliyor spottan alıyor. Biz de elimizden gelen memnuniyetini gösteriyoruz kendisine.
Fiyat politikası olarak uygun bir şekilde.
Yani tabii tabii.
Süper. E, bölgede birçok bu sektörden firmalar var. E, tabii ki bahsettik ama sizleri diğerlerinden ayıran özellik sizlere göre nedir?
Dürüstlük.
Tamamen dürüstlük. Yani burada şeffaf fiyat olarak politikası.
Evet. Tabii. Dürüst olacaksın. İşin uzmanı olacaksın.
Evet.
Ve müşteriye iyi davranacaksın.
Bir de satışı
Müşteriye de satış potansiyelini yükseltecek sana.
satışı yaptıktan sonra tabii ki de hani e, bırakmıyorsunuz.
Tabii.
Yani montajı, sevkiyatı.
Yani tabii montajıdır. Evet yani müşteri memnun olana kadar ilgileniyoruz.
Süper.
Müşteri memnun olduktan sonra problem kalmıyor bizde.
Güzel.
He?
E, peki çalışma saatleriniz nelerdir Abdullah Bey?
Çalışma saatlerimiz sabah saat sekiz otuz, akşam sekiz otuz.
Tabii bunun dışında da telefonlar susmuyor yoğunluktan.
Tabii gece mesaiye kaldığımız günler de oluyor.
<laughs> Doğru.
Bunun yanı sıra tabii müşteri gece istiyor eşyayı.
Hı hı.
Ee, otelde çalışıyordur icabında. onda çıkıyordur, on birde istiyor. on bire mesai koyuyoruz elemanlara. Aynı şekil yani sıkıntı yok. yedi yirmi dört çalışabiliyoruz yani.
Peki e, mesela bu sektörde turizm yani turizm bölgesi olduğu için sadece hani yaz sezonu mu yoksa kış sezonunda çalışıyor musun?
Bizim için yaz kış fark etmiyor.
Hı hı.
Yazın ayrı sezonu var, buranın kışın ayrı sezonu var.
Güzel. Kışın da hizmet veriyorsunuz aynı şekilde saatleriniz.
Tabii. Evet. Kışın apartçılar mesela otelci arkadaşlar var. Onlar bizden ürün isterler, onları temin ederiz.
Güzel.
Yazında e, apartçılar gelir, e, lojmancılar gelir, onlara hizmet veririz.
Hı hı. Güzel.
Otelcilere tekrar hizmet veririz. Dışarıdan gelen işçi kesim olan arkadaşlarımıza yardımcı oluruz. Onlara ev düzeriz.
Süper.
Ve tabii, tabii.
Uygun fiyatlı aslında burada evini düzebiliyor. Herhangi bir halkımız.
Evet.
Süper.
Ya zaten buranın aslında e, bütçe olarak herkes buraya geliyor.
Evet.
Yani ekonomi devri burası.
Tabii ki.
Yani o fiyatlar uygun.
Yaşam şartları da
Milleti cazbediyor. Evet. Orada da gelip adam her şeyini alıp gidiyor buradan.
doğru.
Rahat bir şekilde.
Belki yarı fiyatından daha aza evini düzebiliyor.
Çok aşağısında.
<laughs> Süper.
Yani çok aşağısında.
Ee, peki Gaziantep Spot Evkur Antalya'nın tam olarak neresindedir?
Antalya Manavgat'ta Aşağıhisar Mahallesi dört bin beş yüz seksen sekiz sokak No on iki Z bir'deyiz.
Burada bu şekilde hizmet alabilirler bu adreste.
Evet.
Sizle iletişime geçmek isteyen seyircilerimize iletişim bilgilerinizi paylaşır mısınız Abdullah Bey?
sıfır beş yüz kırk bir beş yüz yirmi dört altmış beş doksan telefonla aradıkları zaman yedi yirmi dört bize ulaşırlar.
Süper. Ee, son olarak sizleri tercih eden misafirlerimize söylemek istediğiniz bir şey var mı teşekkür mahiyetinde?
Şöyle söyleyeyim. Bize tercih ettikleri için çok teşekkür ediyorum.
Güzel. Buradan da hepsine bir, e, çay içmeye <laughs> bekliyoruz buradan. Güzel halkımıza bir sesleniyoruz aslında.
Beklerim tabii hepsini. Evet.
E, ben vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum sizlere.
Ben teşekkür ediyorum.
Hem Antalya halkına hem Türkiye halkına kazandırmış olduğunuz bu kaliteli ve güvenilir hizmet anlayışınız için de başarılarınızın devamını diliyorum. Umuyorum uzun yıllar boyunca isminizi ön planda hizmet verirsiniz.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.
İşimin uzmanıyım.